Merhaba arkadaşlar, ben Ayşegül Gökay. Konumuz bulut bilişim. Öncelikle bulut bilişim bu haftaki konuda neler öğreneceğiz buna bakalım. Bulut bilişim nedir? Bulut bilişimin avantajları nelerdir? Dezavantajları nelerdir? Bulut bilişim sistemlerine örnekler vereceğiz. Bulut bilişim sistemlerinden Google Drive'ı inceleyeceğiz. Bulut bilişimi nasıl daha güvenli kullanabiliriz? Bunu öğreneceğiz. Bulut bilişim nedir? Bilişim kaynaklarının paylaşımlı olarak internet üzerinden kullanılmasıdır. Bulut bilişimle her türlü dosyayı oraya yükleyebilir, istediğiniz her yerden o dosyalara ulaşabilirsiniz. Bu dosyalar video olabilir, müzik olabilir, resim olabilir, uygulama dosyaları olabilir. Her türlü dosyayı internetin olduğu her yerden ulaşabilirsiniz. Örneğin Word'de bir ödev hazırladınız. Bu ödevi istediğiniz her yerden açabilirsiniz. Bu ödevi Word'e attınız, okula gittiniz, okuldan açtınız, çıktısını aldınız ve hocanıza verdiniz. Ya da dosya halinde hocanıza teslim etmeniz gerekti. İstediğiniz her ortamdan, okuldan olabilir, işte bilişim ortamlarının olduğu her yerden bu dosyalara ulaşabilirsiniz. Telefonunuzdan olabilir, tabletinizden olabilir. Ve bu dosyaları istediğiniz her yerden de düzenleyebilirsiniz. İnternetin olduğu her ortamda düzenleyebilir ve kaydedebilirsiniz. Bulut bilişimin avantajları. Bulut bilişim sınırsız esneklik sağlar, ortak çalışabilme imkanı sunar, maliyeti düşürür, verileri yedekleme fırsatı verir, daha iyi güvenilirlik ve güvenlik sağlar ve taşınabilirlik özelliği vardır. Yani bu ne demek oluyor? Maliyeti düşürür, flash bellek ve disk kullanmak zorunda kalmazsınız ve bunlara bir sürü para vermek zorunda kalmazsınız. Verileri yedekler, verileriniz bilgisayarında olduğu gibi bulut sisteminde de olur ve bu sistemde verileriniz kalıcı bir şekilde, güvenilir bir şekilde orada durur. Bilgisayarınızdan silinse bile verilerinizin güvende olduğunu bilirsiniz. Taşınabilir özelliği vardır. Az önce de söylediğimiz gibi istediğiniz her yerden bulut bilişimdeki dosyalarınıza ulaşabilirsiniz. İnternetin olduğu her yerden. Ortak çalışabilme imkanı sunar. Siz mesela bir ödev yapıyorsunuz. Arkadaşınızla ortak dosya paylaştınız ve o dosya üzerinden ortak çalışma sağlayabilirsiniz. Bulut bilişimin dezavantajları: sabit internet bağlantısı gerektirir. İnternetin olduğu her yerden ulaşabilirsiniz demiştik. Düşük hızlarda düzgün çalışamaz. Uygulama yavaş çalışabilir. Uygulamada güvenlik açıkları olabiliyor. Deneyimsiz bulut operatörleri için bulut bilişim bayağı kötü bir hale geliyor. Kullanılan programların özellikleri de bulut bilişimi kullananlar için dezavantaj haline gelebilir.
Burada size bulut bilişim örneklerinden bahsettik. En çok kullanılan bulut bilişimlerden bahsedeceğiz. Dropbox, SkyDrive, iCloud, Google Drive, Ubuntu One, MobileMe, Google Picasa Web Albums, Yandex Disk, Books, Amazon. Ben bunlardan sadece bir tanesini aldım. En sık kullanılanı aldım. Siz diğerlerine internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Bunlara kayıt yaptırabilirsiniz ve bunları kullanabilirsiniz. Araştırıp. Google Drive. Google Drive, bulut dosya depolama alanında en popüler servislerden birisidir. Google Drive kullanıcılarına eskiden 5 GB depolama alanı sunarken günümüzde 15 GB ücretsiz depolama alanı sunuyor. 15 GB bana yetmiyor diyorsanız parayla depolama alanınızı genişletebiliyorsunuz. Bir kere de yükleyebileceğiniz en büyük dosya boyutu ise 10 GB'tır. Google'ın sunmuş olduğu ücretsiz depolama alanına Google Drive, Gmail, Google Plus fotoğraflar için kullanabiliyorsunuz. Google Drive, Windows, macOS, Android, iOS platformları üzerine destek vermektedir. 100 GB depolama alanına 1,99 dolar karşılığında sahip olabilirsiniz. Bulut bilişimini güvenli kullanmak. Verilerinizi güvenli hale getirmek için dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Bulut bilişimi kullanırken kimlik doğrulamamıza dikkat etmemiz gerekmektedir. Dosya paylaşımımıza dikkat etmemiz gerekmektedir. Ayarlar kısmındaki ayarlarımıza bakıp ona göre paylaşımlar yapmamız gerekmektedir. Antivirüse dikkat etmemiz gerekmektedir ve yedeklemeye dikkat etmemiz gerekmektedir. Bunlar kimlik doğrulama. Bulut hesaplarınızda güçlü ve benzersiz şifreler kullanmalısınız, parolalar kullanmalısınız. Dosya paylaşımı. Dosya paylaşımlarınıza dikkatli olun. Bulutta paylaşım çok kolay bir şekilde gerçekleşir. Yani siz yanlışlıkla dosyalarınızı internet üzerinden herkese açık bir hale getirebilirsiniz. Kendinizi korumak için en iyi yöntem varsayılan olarak hiçbir dosya paylaşmayıp ihtiyacınız oldukça belirli kişi ya da gruplara yetki verebilirsiniz. Ayarlar, bulut hizmet sağlayıcınız tarafından sunulan güvenlik hizmetlerinizi inceleyin. Örneğin bir başkasıyla dosya paylaşıyorsunuz. O paylaştığınız kişi sizin dosyanızı başka bir ortamda paylaşıyor mu? Bunun ayarlarına bakın. Antivirüs programı. Bilgisayarınızda veya verilerinizi paylaştığınız herhangi bir bilgisayarda güncel antivirüs programı olması gerekir. Çünkü dosyanıza bulaşan virüsler o dosyayı açtığınız her türlü bilişim ortamına bulaşacaktır. Bu da bilgisayarınızda, bilişim, işte telefonlarınıza, tabletlerinize zarar verecektir. Yedekleme. Bulut uygulaması verilerinizi yedeklese bile siz verilerinizi ona güvenmeyip siz verilerinizi başka bir ortamda tekrar yedekleyin. Bulut hizmetinin iflası, kapanması ya da herhangi bir sebeple erişilemez olması durumunda verilerinizi korumuş olursunuz.
Ben size bulut bilişim nedir ile ilgili bir tane video buldum. Bunu izlemenizi istiyorum.
Bir bilişim firmasını çağrıştırıyor sanki.
Bilmiyorum ama yalnız bulut inşaat duydum öyle bir şeyler.
Burada bulut bilişim nedir? Buna cevap veriyorlar. Bulut bilişimi kimse bilmiyor. 2012'de yapılan bir röportaj.
Bir şey.
Bulut bilişim.
Bilişim. O zaman bu adamlar demek ki yani her konuda bilinçli, yani yaptığı işi bilinçli olarak diye. Bir insan kolay kolay o kendine namı veremez ya. Basit bir kelime değil o.
Veya yazılım da olabilir. Değil mi?
Ha, bilmiyorum. Vallahi yabancısıyım, İstanbul'un bilmiyorum.
Bulut bilişim, hayır. Duymadım.
Tahmin, şu an bir bilgim yok. Bulut bilişim deyince tek aklıma gelen gökyüzündeki bulutlar. Başka bir bilişim duymadım yani.
Herhalde teknoloji mağazası falan galiba.
Ha ben buradan değilim, Almanya'danım ama böyle bir isim duymadım.
Bilişim, sonuçta teknoloji, bulut bilişim. Bilişim teknolojiyi çalıştırıyor da, çağrıştırıyor da yani bulutu.
Bulut bilişim.
Bulut bilişim.
Bulut bilişim. Vallahi bilmiyorum.
Bilişimle ilgili bir ajans ya da bir firma, bir şeydir.
Bulut bilişim. Ben ilk defa duydum şu anda.
Bulut'u evet, sanırım sektöre yeni giren ama hızlı bir başlangıç yapan bir bilişim firması.
Bulut bilişim. Ha, ilk defa.
Şöyle ilerleteyim. Videomuz 6 dakika kadar.
Bilmiyorum. İlk defa sizden duyuyorum.
Bulut bilişim nedir sorusuna burada cevap veriyorlar.
Ama evet, şu an hatırlamıyorum. Geçmişte yüksek bir atmayayım. Dur. Bir yerde bulut bilişim geçmişti ya. Evet, son 1,5-2 hafta önce.
Burada da bu hizmeti kullanır mıydınız ve kullansaydınız ne kadar öderdiniz sorusuna cevap veriyorlar.
Ekstradan harici hard disk'im vardır. Önemli dosyalarımı ekstradan ona yüklüyorum.
Olabilir, çok mantıklı tabii. Okey. 30 lira.
Önemine bağlıdır belki.
Yani ne varsa verirdim o an. Böyle bir soru geldiyse çok az ödemeyi planlardım.
Galiba o Google account'la falan ulaşılabiliyor. Ha, 15-20 lira falan olur herhalde.
10-15 lira. En fazla.
Bilmiyorum. Kendime özel yerler şu an ücretsiz ama. Ya önemli bilgiler alacaksam eğer içinden değerlidir. Vermeye de çekinmem. Eğer çok önemli şeyim varsa. Kaybettiğim milyar o kadar hayat meselesi değil ama 1 milyar öderdim mesela yani, ne bileyim yani.
Çok abartı olmasına da gerek yok ama herhalde bir virüs programı kadar olabilir, bir virüs programı fiyatı gibi bir şey.
Yılda falan 50 lira belki yani olabilir.
Yani yaptığım işe göre yani baktığın zaman o konumdaki bir insan <laughs> onun için önemliyse bayağı gözden çıkarırım herhalde.
Bir yerde saklanmasını herkes ister bilgilerin. Tabii yani zor durumda kaldığınızda
Herhalde.
Şimdi ilerleteyim.
Benim aklıma böyle bir şey gelmiyor.
Videomuz böyle devam etmekte.
Hani çok cüzi bir miktar olması gerekiyor bence. Çünkü hayatım boyunca ödeyeceğim bir rakam olur bu benim için.
Size bu videoyu izletmemin sebebi siz bulut bilişim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eğer
Bulut bilişim nedir? Sorusuna cevap verebiliyor musunuz? Ya da bulut bilişimi kullanmak hakkında neler düşünüyorsunuz? Bunları düşünmenizi istiyorum. Bunları düşünerek sınıfa gelmenizi istiyorum. Dersimiz bu kadar. Burada videomuz sona erdi. Slaytımız sona erdi. Herkese, dinleyen herkese teşekkür ederim. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.